Ya indirim e, otuz bir Mayıs itibariyle sondu. Sonra devlet e, tekrar bunu uzatma kararı aldı. E, şu anda fiyat açıklayacaklar. Fiyatı be-, belir-, e, bekliyoruz. E, fiyat nasıl olur bilmiyoruz ama şu anda aldığımız un fiyatı şu anda dört yüz elli lira. Peşin para. E, devlet tahsisli un e, açıkladığı zaman da bu üç yüz yetmiş üç yüz seksen civarı e, olacağı söyleniyor. E, şu anda ekmeğimiz iki yüz yirmi gram, e, iki buçuk lira. Niğde'den satıyoruz ama e, çok zor durumdayız. Yani un dört yüz elli lira. En son e, iki yüz yirmi gram, e, iki buçuk aldığımızda ekmek e, un fiyatı e, aşağı yukarı iki yüz beş iki yüz lira civarındaydı. E, maya yüz yirmi beş liraydı. Şimdi her şey yüzde yüzden fazla zam geldi. E, tabii müşteri de e, haklı olarak e, alanlarda bu durumlardan şikayetçi. İki buçuğun bile fazla olduğunu söylüyorlar ama e, yapacak bir şeyimiz yok. E, şu anda kesinlikle zarar ediyoruz. Şu anda ekmeğin e, maliyeti e, yani şu şartlarda üç lira kırk kuruş falan. Tabii iki buçuğa satıyoruz. Keşke eski fiyatlar geçen seneki e, şartlara gelse. Geçen sene ekmeğimiz bu zamanlarda iki liraydı. Un fiyatı e, yüz seksen lira falandı. E, aldığımız kağıt e, yüz elli liraydı. Ya poşet fiyatı, kilogram fiyatı yirmi iki liraydı. Şu anda e, poşetin kilogram fiyatı altmış iki lira, altmış beş lira arasında. Hışır poşete bugün, yani en ucuz poşet hışır poşet, onun bile kilosuna şu anda elli beş lira diyorlar. Yani her şey fazlasıyla çıktı. yüzde yüzden fazla zam yedi. Keşke o fiyatlar tekrar inse, biz de o fiyatlara satsak. Ya kota şöyle, e, fabrikalar e, e, devletten tahsisli buğday alıyorlar, işliyorlar, bize veriyorlar ama istediğin kadar alamıyorsun. Yani e, zaten istediğin kadar alsan da şöyle bir şey, ilk önce hesaba para atman lazım. Parayı hesapta gördü, e, gördükten sonra sana veriyorlar. Zaten buna gücümüz yetmiyor. Yani e, bir tır mal aldığın zaman e, çok büyük rakamlar, yüz elli milyar civarında falan, yüz elli bin lira civarında falan para tutuyor. E şimdi e, bunu fırıncı esnafımız nasıl alacak? Hadi üç kişinin beş kişinin parası var, peşin para veriyor, alıyor. Şu anda fırıncı esnafı zaten zor durumda. E, bir de e, işte istediğin kadar mesela örnek veriyorum, devlet tahsisli buğday ver dedi ki e, fabrika elimde satıcısına diyor ki elimde altı bin çuval diyor un var diyor, beş bin çuval un var diyor. E, taksitli buğday getiren e, adam diyor ki benim e, iki yüz, iki yüz tane müşterim var diyor, altı bin çuvalı paylaştırmam lazım diyor. E, bununla da sana geliyor, sıra geliyor, gelmiyor, öyle her e, anında bulamıyor mesela, bulamıyorsun. Şu anda ekmeğin dört lira olması lazım şu anki şartlar için. Şu anda dört lira olursa tabii biz hem kendimizi kurtarırız hem ayakta, ayakta durabilmemiz için daha doğrusu. Ayakta durabilmemiz için dört lira. Yani zaten şeyden falan vazgeçtik. Yani para kazanmadan, bir birikim yapmaktan, onlardan sadece karnımızı doyurabileceğimiz, evimizin giderini, ihtiyaçlarını karşılayabileceğimiz fiyatın dört lira olması lazım. Tabii ki var. Ya fırıncı esnafımız şu anda zor durumda.
E, Bayağı fırın kapattı ve e, şu anda da kapatacağını söyleyen çok fırın var. Sadece elimizde işte unlarımız var. elli çuval kaldı. yirmi beş çuval kaldı. E, o unları kullanıp kapatalım diyen e, fırıncılarımız çok. Yani bu iş e, fırıncılar e, biraz zor ayakta kalır yani.